Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle küçük bir çanta yapacağız. Ben öncelikle çantanın tabanını oluşturdum. Bu şekilde bir dikdörtgen olduğunu görmenizi istedim. Enlemesine örülen bir çanta. Bu şekilde katladığımızda çantamızın yüksekliği burası oluyor. Daha sonra bu işaretlediğim yerlerden taban yapacağım ve yanları bu şekilde olacak. Yüksek bir çanta oluşturacak. Bu durumda yüksekliğini ne kadar istiyorsanız enlerini yaparken çantanın o şekilde ilmek sayınızı ayarlamanız gerekiyor. Tam ortasında kalacak şekilde karşılıklı bu tabanının ne kadar olmasını istiyorsanız tabanında ilmek sayısını eşit bir şekilde ayarlamalısınız. Böyle daha sonra buradan tabanı oluşturacağımız örgüyü öreceğiz. Çantaya başlamadan önce sizlere kullandığım ipten bahsedeyim. Gördüğünüz gibi kağıt ip, benim evimde ince kağıt ip vardı, onu kullandım. Sanırım bu örnekte incesi daha güzel duruyor. Kullandığım tığ numaram ise 3,5. Yıldız örneğini hızlıca gösterebilmek adına bu pamuklu iple hızlıca öreceğim. Daha sonra kenar kulaklarını nasıl yaptığımı size göstereceğim. Bundan önce isterseniz benim yaptığım örgüde şu şekilde kenarlarını örmeden yaklaşık 23,5 24 eninde ölçtüğümde 55 santim oluyor. Tabii bu sizin elinizin sıklığına, genişliğine, ipinizin kalınlığına ve tığ numaranıza göre değişkenlik gösterecek bir durumdur arkadaşlar. Bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben bu şekilde yaparak büyük bir çantada örmüştüm. Çantamın tabanını 4 sıra sık iğne yapıyorum. Ben size gösterebilmek adına daha az sık iğne yapacağım.
12 tane zincir çektim. Zincirin arkasını çeviriyorum. Arkasındaki bu düz çizgilere sık iğne yapacağım. Bu şekilde arkasına batıyorum. Böyle arkasına battığım zaman hem burada hem de burada örgüye devam etmek için yer oluşturuyor. O yüzden örgünüzün kasmaması için bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir zincir çektim ve aynı yere batıyorum. Bu şekilde bir iki sıra sık iğne yapalım. Hemen örneğimize geçelim. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Burada yıldız örneğimizi kuruyoruz. İpimi birazcık gevşetiyorum. Bu birinci. Hemen ikinci zincire batıyorum. Bu 2. Üçüncü zincire batıyorum. Bu 3. Sık iğneye batıyorum. 4. Yanındakine ve yanındakine batıyorum. Toplam tığımın üzerinde 6 tane sık iğne oldu. Hepsini birden topluyorum. Bir zincir çekerek sıkıştırıyorum. İpimi biraz bol bırakıp bu ortada oluşan yuvarlağa batacağım. Buraya battım. 2 etti. Bu yıldızın hemen arkasındaki ilmeğe çevirdiğimde şu arkada hemen buraya battım. 3 oldu. Dibine battım. 4 oldu. Yanına battım ve bir yanına daha batarak toplamda 6 tane tığıma topladım. Hepsini birden alarak bir seferde tığımdan çıkardım. Bir zincirle sıkıştırdım. Tığımı tekrar gevşettim. Bu ortadaki boşluğa battım. Hemen arkadaki Bu hemen arkadaki yere batıyorum. Şu şekilde göstereyim. İlmek alıp hemen dibine batarak dördüncü ilmeği alıyorum. Beşinci ilmeği sık iğnenin içinden, altıncı ilmeği sık iğnenin içinden alıyorum. 6 tane ilmeğimi tek seferde çıkartıp bir zincir çekerek topluyorum. Tekrar gevşettim. Aynı yere battım. Arkadan ilmek aldım. 3, dibine battım. 4, sık iğneye battım. 5, yanına battım. 6. Toplam 6 tane ilmeği aldım. Toplayıp bir zincir çektim. Tekrar aynı şekilde başlangıca battım. Arkasından ilmek aldım. Dibine battım. 4. Bu şekilde yanındaki sık iğneye battım. Yanındakine battım. Toplam 6 tane oldu. Bir zincirle bağladım. Şimdi bu başlangıçta zincir çektik. Buraya simetri olması için tığımın üzerine ilmek aldım. Buradan aynı delikten tek seferde batarak sıramı tamamlamış oldum. Burada iki zincirle yükseltiyorum ve bu yıldızların tam ortalarında önde gördüğünüz bu yıldızların tam ortalarında olan deliklere batacağız bu sırada. Bunun için tığıma ilmek aldım. Her bir yıldızın ortasına batıyorum. Tek seferde çıkardım. İlmek aldım. Aynı deliğe batıp tek seferde çıkarttım. İlmek aldım. Diğer yıldızın ortasına batıyorum. Çıkarıyorum. İlmek aldım. Yıldızın ortasına battım. Çıkarttım. İlmek aldım. Bu şekilde sadece ortalarına iki tekli trabzan yapıyorum. İkişer ikişer tekli trabzan yapıyorum. Buraya da battım. Aynı yere ikinciye batıyorum. Son ilmeğim buraya Zincirin başına bir tane yapıp sıramı tamamlıyorum. Bir zincir çektim. Geri döndüm. Şimdi bu sırada sık iğne yapacağım arkadaşlar. Sık iğnemi öncelikle şu başlangıç boşluğuna batacağım. Buralara batmıyorum arkadaşlar. Bu boşluklara batıyorum. Boşluğa battım. Sık iğnemi topladım. Burada iki tane tekli trabzan yapmıştık. Tam bunların ortasına batıp bir sık iğne yaptım. Aralarına batıyorum. Bir sık iğne yaptım. Ortalarına batıyorum. Bir sık iğne. Aralarına batıyorum. Ortalarına batıyorum. Buradaki aralarına batıyorum. Tam ortalarına, orta boşluklarına batıyorum arkadaşlar. Son buraya da battım ve bitirmiş oldum. Bir zincir çektim. Geri dönüyorum. Her bir sık iğnenin tepesine bir sık iğne yapıyorum. Gördüğünüz gibi örneğimiz bundan ibaret. Şimdi arkadaşlar, örneğin başlangıç sırasında ben 4 sıra sık iğne yaptım. Örneği kurdum. 2 sıra sık iğne yaparak devam ettim. Bitiminde de simetriyi sağlamak için 4 sıra sık iğne yaptım. Bu şekilde istediğiniz kadar örebilirsiniz. Genişliğini ne kadar istiyorsanız devam edebilirsiniz. Örneğimizi bitirdik ve buraya geldik. Burada yan kanatları öreceğiz. Bunun için yapmamız gereken şey sadece sık iğne arkadaşlar. Bir zincirle geri döndüm. Hemen başlangıç yerine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Zincir çekmeden de geri dönebilirsiniz. Buraya kadar sık iğne yapalım. İşaretli yere kadar sık iğne yaptım. Burada işaretimi çıkarttım. Aynı yere tekrar batarak bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekip geri dönüyorum. Şimdi aynı şeyi burada yapmaya devam edeceğim. Toplamda 6 sıra bu şekilde geri dönerek Yanları yapacağım arkadaşlar. Burada tam 12 tane bıraktım. Döneceğim. Sık iğne yapacağım. Gideceğim, döneceğim. 6 sıra tamamlayacağım. Çünkü burada 12 olduğu için 12'nin yarısı 6. Bu durumda 6 sıra bu tarafta sık iğne yapmam gerekiyor. Aynı işlemi yine bu tarafta da uygulayacağım. Aynı işlemi karşı tarafta da uygulayacağım. Böylece yanlarım bitmiş olacak arkadaşlar. Bu tarafı toplamda 6 sıra ördüm arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sıra ördüm. Dikmek için ipimi uzun bırakarak keseceğim. Bu şekilde bir parça ip bıraktım. Kesiyorum. Şimdi örgümü bu şekilde çeviriyorum. Örgü yönüm bu tarafa doğruydu. Bir önceki sıra bu yüzden örmüştüm. Demek ki buradan başlamam gerekiyor bu tarafa doğru. Bunun için ipimi hiç düğüm yapmıyorum. Hemen bu başlangıç yerimi tığımı batırdım. Hemen bu işaretleyicimi çıkarıyorum. Burada ipimi hemen tığıma takıyorum. Arkadan ipimi bu şekilde sabitliyorum ve buraya tutturmuş oldum. Tekrar aynı yere yaparak batırıyorum ve birinci sık iğnemi yapıyorum. Hemen yanına batıyorum. İkinci sık iğnemi yaptım. Yanına battım. Bu şekilde sık iğnemi yapıyorum ve örgüme devam ediyorum. Bu yan tarafa yaptığım gibi aynı bu şekilde dönerek örgümün sonuna kadar gidiyorum. Dönüyorum, gidiyorum, dönüyorum. Toplam 6 kere sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Bitince ipimi koparıyorum ve çeviriyorum. Aynı şekilde örgünün düz yönü burası. Demek ki burada arkadan başlayacağım. Buradan ilmeğimi takıyorum. Bir yüz, bir tersinden, bir düzünden ördüm çünkü bir gidip bir geldim. Buradan ilmeğimi takıyorum. Buraya kadar örüyorum. Gidip gelip 6 sıra örüyorum. İlmeğimi takıyorum. Gidip gelip 6 sıra da buradan örüyorum. Daha sonra görüşelim arkadaşlar.
Çantamızın iki tarafının da kulakçıklarını ördüm. Buharlı ütüyle tersten ütüledim ve tekrar geldim arkadaşlar. Sizin için tekrar ölçüsünü almak istiyorum. Eni 54 santim, boyu da 31 santim. Bu aşamada çantamızı ikiye katlıyoruz ve yanlardan iğneyle tutturacağım. Bunu yapmamın nedeni buradan dikeceğim. Dikerken kaymasını istemiyorum. İpi uzunca bırakmıştık dikmek için. Hemen bir iğne geçiriyorum ve dikmeye başlıyorum. Ön yüzünden dikeceğim. Bu ipimizi hemen karşı tarafın altından geçiriyorum. Şu şekilde bir kere daha aynı yerden geçirip bu baş kısmı sabitliyorum. Bundan sonra yapacağımız şey bir alttan bir de üstten dikmek. Bir alttan bu sık iğnelerin arasından bir üstten dikmek. Bakın sadece sık iğnelerin boşluklarından yapıyorum. Sık iğnelerin boşluklarından. Diğer ipi çıkarttığımız yerin boşluğundan Hemen diğer ipi çıkarttığımız yerin boşluğundan karşı taraftan çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi dikiş belli olmuyor. Buraya kadar dikeyim. Burada ne yaptığımı göstereceğim arkadaşlar. Sonuna kadar diktim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dikiş anlaşılmıyor. Hatta arka taraftan da göstereyim. Arka taraftan bu şekilde görülüyor. Buraya kadar gelince ipimi baş tarafa doğru yürütüyorum. Şu şekilde baş tarafa doğru yürüttüm. Aynısını burada da uygulayacağım. Üstten sık iğnelerin arasından batıyorum. Alttan yine bu şekilde karşılığından batıyorum. Üstten bu sık iğnelerin arasından batıyorum. Alttan da buradaki boşluklardan, karşılıklarından denk gelecek şekilde dikiyoruz arkadaşlar. Diğer ipi çıkarttığım yerden batıyorum. Bu aşamada ipiniz yetmezse arkadan düğüm yaparsınız. İpinizi arkada bırakırsınız, düğüm ipini. Onu da iğneyle ya da tığ yardımıyla bu aralardan geçirerek kaybedebilirsiniz.
Burada böyle bir küçük düğüm atalım. İğneyi çıkardım. Hemen buradan batarak iğneyi arka taraftan çıkarıyorum ve burayı bitiriyorum. Gördüğünüz gibi çantamızın köşesi de bu şekilde dikildi. Aynısını bu karşı tarafta da uyguluyoruz. Bu şekilde birleştirip dikiyoruz. İpimizi zaten uzun bırakmıştık. Sonra tekrar görüşelim. Çantamız bu aşamada yanlara dikildi. Gördüğünüz gibi içi de bu şekilde. Bu bitmiş halini tekrar ölçüyorum. Ortalama 28 santim oldu. Boyu da yine aynı şekilde arkadaşlar. Kare bir çanta oldu. Son aşama olarak şöyle ipimizi bağlayacağız. Şu üst kısma bir sık iğne geçeceğiz. Herhangi bir yerden batıyorum yandan. İpimi bu şekilde çıkarttım. Arkadan da atarak buraya bir zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batarak sık iğne yapıyorum. Burayı iyice sıkıştırmış oluyorum ve ipimi saklayarak boşluklara batıyorum. Her bir boşluğa batarak bu sırayı bu şekilde tamamlayacağım arkadaşlar. Arada bu gevşek olmasın diye şuraları atlayabilirsiniz. Bu boşluklara tek tek batarak bu şekilde sık iğne yaparak bu sırayı tamamlayalım.
Çantanın bütün etrafını bu şekilde sık iğne ile geçtim. Ve birleştirme yerine geliyorum. Burada tığdan ipimi çıkarttım. İğneye taktım. Hemen bu başlangıç yerindeki sık iğnenin içinden iğnemi geçiriyorum. Ve geri dönüp bu şekilde geçiriyorum. Böylece burada bir düğüm olmasını engellemiş oldum. Burada da hemen bu boşluklardan yürütüyorum. Böyle yürütüp tekrar geri geliyorum. Böylece burada bir düğüm oluşturuyorum. Böylece bitirmiş oldum. Şimdi bu aşamada çantanıza astar dikebilirsiniz. İsterseniz de yanlardan bu şekilde kulplar iğne yardımıyla dikip bu şekilde askılarla sap yapabilirsiniz. Örgü saplar yapabilirsiniz. Astar yapmadan çantanızın iç kısmına bu çıt çıtlardan dikebilirsiniz. Nasıl arzu edersiniz arkadaşlar. Çantamız bu şekilde gayet de şık oldu. Abone olmayan arkadaşlardan ricam abone olması. Küçük de olsa bir beğeni, bir yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.